Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim yaptığım ev turunu çekeceğim. Ev bana ait bu arada. Bir tek sanırım şeyi aldım. Şu girişi aldım. Geri kalanın hepsi bana ait. Ben yaptım gerisini. Evi yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. O zaman hemen başlayalım. Ev turu videomuza hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi burada kapının önünde böyle bir şey var. Böyle asmak için. İsmini bilmiyorum. Buraya kargolarımı koymak için ya da böyle ne denir onlara, posta neydi? Hani şey oluyor ya böyle arkadaşlar, mektup falan koyuyorlar diyor. Onun gibi bir şey işte. Evimize girelim. Evet. Burada böyle çamaşır makinesi var. Işığımız var. Aynamız var. Şöyle büyük bir çiçeğim var. Ay, ay. Burada kirli sepeti ya da beyazlar sepeti, fark etmez ne olarak kullanırsam. Şimdi şöyle gidiyoruz. Burası benim asansörümün önü. Böyle akşam olduğunda şöyle yakayım diye. Hatta şimdi yakalım. Arkadaşlar burası asansörümün önü. Böyle telefonum var. Benim bir sürü telefonum olduğu için arkadaşlar videodan videoya değişebilir. Anahtarım falan var. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Evet, burası mutfağım benim. Arkadaşlar bu arada ben 2 ay önce taşındım. Eşyalarım daha gelmedi tam olarak. O yüzden her şeyi yerleştiremedim. Böyle mutfağım. Burada oturmak için yine bir şey var. Tost makinesi yanlış yere koymuş. Evet. Burada böyle eşyalar var. Allah'ım gitme gitme. Heh. Arkadaşlar şu tabak takımına bayıldım. Bekleyin. Bu ne ya? Bu ne? Çok tatlı değil mi? Evet, çok güzel bence. Ben çok beğendiğim için aldım onları. Burada sepetlerim var. Böyle bir şey koymak için falan. Ve üst üste de koyabilirim de şu an koymak istemiyorum üst üste. Şöyle yastıklarım var. Şu favorim çok güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Arkadaşlar biliyorsunuz benim çocuğum yok ama kardeşim de yok benim. O yüzden demeyeyim. Çok dur yanlış oldu, konuşamadım. Benim bir tane arkadaşımın çocuğu var. Onun için koydum ben buraya. Çünkü o bana çok geliyor. Diğer arkadaşlarım da olursa <laughs> yani koysunlar diye. Burada şöyle bir masa var. Işıklarımız yine var tabii ki, olmazsa olmaz. Dışarıda bahçede yemek yemek istiyorsanız buradan yiyebilirsiniz. Burada ateş yakmak için. Ama bu yaz havasında asla yakılmaz. Böyle bir ağaç evim var. Bakın. Şöyle. Buraya oturabiliyorsunuz da. Bakın. Kafam gözükmüyor. Hemen ikinci kata geçelim. İkinci kata görüşürüz.
<laughs> Çıslak çıslak oynat. Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem buna gel yaparım. Geldim. Evet arkadaşlar, şuradan başlayalım hemen. Burası benim misafir odam. Şöyle 3 yataklı misafir odam. Şuraya eşyalarını koymak için bir yer var. Şurada oturup keyif yapmaları için. Bak o kadar düşündüm ki keyif yapmaları için bile alan yaptım. Kıymetimi bilin. Özellikle kumsal da çok geliyor buraya ama kumsal yani farklı şehirlerdeyiz şu an kumsalla. O yüzden gelirse diye kumsal için de yaptım. Herkes için, bütün arkadaşlarım için yaptım daha doğrusu. Burada asansörün önünü daha tamamlayamadım eşyalarım gelmediği için. Burası banyo. Böyle bir havlum var. Bakın çok güzel. Banyo, normal banyo işte. Burada benim çalışma odam var. Yemeklerim. Böyle normal çalışma odası işte. Burada da benim <clears throat> konuşamadım dur. Yeğenimin resimleri var. Ablamın çocuğu var. Söyledim mi bilmiyorum. Söylemedim herhalde. Zaten dün başladım. Ablamın çocuğu var. Onun için buraya astım yaptıklarını. Burası benim odam. Çok güzel. Boy aynam falan da var. Arkadaşlar buraya ben giysi koymayacağım. Eşyalarımı böyle farklı eşyalarımı koyabilirim. Telefondur, anahtarlıktır falan filan. Onu koyacağım. Ne oldu?
Arkadaşınla mı konuşuyorsun?
Hayır. Video çek.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Al şunu, devam et.
Ama buraları keserim. Keserim buraları, bir şey olmaz.